Sektöre yeni giren arkadaşların en çok zorlandığı nokta aslında biraz altyapı. E, neyin nasıl çalıştığını çok e, iyi bilmeden ya da iyi tecrübe etmeden giriyorlar. E, bunun e, bir takım sebepleri var. E, işte biraz önce bahsetmiştim, network e, ve sistem bilmeden network güvenliği ya da sistem güvenliği alanında çalışmanız çok olası değil. E, ama e, iş ihtiyaçları gereği, kurumların acil ihtiyaçları gereği, işte e, sektördeki eleman kıtlığından ya da insan kaynağı kıtlığından e, dolayı e, hızlıca işe başlamanız, hızlıca o alanda görev almanız bekleniyor. Bazı kurumlar sizlerin e, altyapınızı e, geliştirebilmeniz için hızlıca e, eğitim programları düzenlerken, ister iç eğitimlerde, ister dış eğitimlerde sizi desteklerken, bazıları da çok amiyane tabirle sahada e, eğitilmenizi bekliyor. E, dolayısıyla e, altyapınız yeterince olmadan e, sahaya atlıyorsunuz. Bu bir nevi e, yeterince yüzme bilmeden e, okyanusu atlamaya benziyor. E, denizde yüzmeye benziyor. Dolayısıyla e, burada bir takım sıkıntılar çekildiğini görüyorum. E, benim tavsiyem e, yeni başlayacak arkadaşlara, lütfen çok araştırın. E, artık Google'da işin e, şey oldu e, maalesef yani eskidi. E, eskiden Google'layın derdik. Şimdi e, A I'layın diyoruz. E, lütfen A I kullanın. E, size çok yön gösterecekler gerçekten. E, bir problemi e, çözmenize yararken ya da çözmenize yardımcı oluyor. Keza onun haricinde e, başka e, ihtiyaçlarınızı tespit ed- e, tespit ederken ya da o ihtiyaçlarınızı nasıl e, fix edeceğinizi, nasıl e, gidereceğinizi e, A I da çok yardımcı olacak. Tabii ki işin bir de e, tecrübe kısmı var. Her ne kadar A I da çok yardımcı olsa da ve her altı ayda bir çok gelişse de e, mutlaka e, sizinle beraber çalışan insanlardan e, destek almanız önemli. Bu da tabii e, iş ortamının e, buna uygun olması, iş beraber çalıştığınız insanların e, paylaşıma açık olması, sizlere yardım ve desteğe açık olmasını gerektiriyor. Ben bir yandan da yeni başlayacaklardan ziyade eski arkadaşlara da e, yeni başlayacak arkadaşlara yön vermelerini, destek vermelerini e, aslında istiyorum burada.